Merhaba. Şimdi seninle bir beden tarama alıştırması yapacağız. Tıpkı kaplumbağaların kabukları gibi bedenimiz de bizim evimiz diyebiliriz. Gün içinde ve sürekli bedenimizin içinde pek çok şey yaparız. Görürüz, duyarız, koklarız, yemek yeriz, yürürüz, koşarız, oyunlar oynarız, kitaplar okuruz ve pek çok işimizi bedenimizde yapar, pek çok ihtiyacımızı yine bedenimizin içinde gideririz. Aynı evlerimizi korumamız, iyi bakmamız, temizlememiz gerektiği gibi bedenimize de bakım vermemiz, onunla ilgilenmemiz, zaman zaman oyuncaklarımızı toplayıp temizlediğimiz gibi bedenimizle de ilgilenip onu temizlememiz, dikkat etmemiz çok önemli. İşte bu yapacağımız alıştırma bunları yapmamıza yardım edecek, bedenimize onunla ilgilendiğimizi hissettirecek. Aynı zamanda sağlığımızın daha iyi olmasını, kendimizi daha iyi hissetmemizi de sağlayacak bir çalışma. Haydi hazırsan başlayalım. Bu alıştırmayı yapmak için yatağa, bir koltuğa ya da yere sereceğin matın üzerine uzanabilirsin. Eğer uzanmak istemiyorsan oturduğun yerde de alıştırmayı yapabilirsin. Çan sesimi bir başlangıç daveti olarak kabul et ve yapmaya başla. Eğer senin için uygunsa, sıkıntı vermeyecekse gözlerini kapat. Eğer gözünü kapatmak sıkıntı yaratıyorsa karşında bir noktaya bakışlarını sabitleyip devam edebilirsin.
Yattığın ya da oturduğun yerle temas eden bölgelerini, bacaklarının, sırtının, yattığın yere temasını, oraya dokunuşunu fark etmeye çalış. Ve birkaç kez nefes al. Burnundan nefes al. Nefesini ver. Nefes al. Nefes ver. Nefes al. Nefes ver. Tekrar nefes al. Nefes ver. Ve şimdi bir bilim adamı gibi araştırma yapan, gözlemleyip öğrenmek isteyen bir bilim adamının merakıyla bedenini, vücudunu incelemeye başla. İstersen kalp şeklinde küçük kırmızı bir robotun olduğunu ve robotunla birlikte bedenini inceleyip tanımaya çalıştığını düşünebilirsin. Bedenini incelemeye, taramaya ayaklarından başlayalım. Ayaklarını, ayak parmaklarını, topuklarını fark etmeye çalış. Ve sonra dikkatini bacaklarına doğru çıkart. Ayaklarından bacaklarına doğru dikkatini yönelt. Belki bir karıncalanma, uyuşma ya da ufak bir ağrı fark edebilirsin. Korkma. Sadece bedeninde olanları fark et. Ayakların, bacakların bütün gün boyunca seninle birlikte senin hareket etmene yardım ediyor. Onlara bir teşekkür et ve ardından dikkatini kalçana ve sırtına doğru yönelt. Belinden sırtına doğru devam et ve fark etmeye çalış.
Sonra omuzlarından kollarına ve ellerine doğru gel. Ellerini, parmaklarını, avuç içlerini, orada neler olduğunu fark etmeye çalış. Ve sonra kollarına doğru ilerle ve omuzlarına kadar tüm kollarını o küçük robotunla incele ve tara. Zaman zaman dikkatin başka yerlere gidebilir. Eğer böyle olursa birkaç kez nefes al ve tekrar kaldığın yerden devam etmeye çalış. Şimdi dikkatini göğsüne doğru yönelt. Göğüs kafesini. Nefes alıp verdiğinde göğüs kafesinin alçalıp yükselmesini fark etmeye çalış. Ardından karnına bak. Acaba karnında neler oluyor? Belki karnın aç, karnın gurulduyor. Belki toksun, karnında şişlik var. Belki de hiçbir şey yok. Ne varsa onu fark etmeye çalış. Karnımızdaki, göğsümüzdeki bütün organlarımız bizim için çok değerli. Hepsinin çok özel görevleri var. Onlara da teşekkür et, sevgilerini gönder ve arkasından boynuna doğru ilerle. Boynunu ve yüzünü fark et. Gözlerin, burnun, ağzın, yanakların ve bütün yüzün. Kulakların. İstersen yüzüne, kulaklarına dokunabilirsin. Saçların, bütün yüzün ne durumda bir bak bakalım.
Şimdi çok kızmış gibi kaşlarını çatıp neler hissettiğine bir bak. Kaşlarını çattığında, yüzünü iyice gerdiğinde neler hissediyorsun? Ve sonra da gülümsemeye çalış. Yüzünü gevşet. Kaşlarını, bütün yüzünü gevşet ve gülümse. Peki şimdi neler hissediyorsun? Bunu fark etmeye çalış. Ve şimdi ayağımızdan başımıza kadar bütün vücudumuzu fark etmeye ve duyumsamaya çalışalım. Sanki başımızın üzerinden hafif bir rüzgar, bir hava gelip ayaklarımızdan çıkıyor. Ve sonra bu hava ayaklarımızdan girip bütün vücudumuzu geçip başımız üzerinden çıkıyor. Ve vücuduna senin için ne kadar değerli olduğunu hissettir. Şimdi çan sesimi bir bitirme daveti olarak kabul et ve yavaş yavaş alıştırmayı sonlandırmaya hazırlan. Şimdi vücudunu hafif hareket ettir. Kolunu, bacağını hareket ettirebilir. Ya da yan dönebilirsin. Gözlerini açabilirsin. Unutma, vücudunu, bedenini, onda neler olduğunu fark etmek senin için çok değerli olacak. Zaman zaman vücudumuzda istemediğimiz ağrılar, istemediğimiz şeyler olsa da ona iyi davrandığımızda bunların geçeceğini, vücudumuzun hep bizimle olduğunu hep aklında tut.